Bakın ben hemen.
Vallahi tam vuruyordum ha.
Sis atıyorum. Gençleştim. Bu üç.
Spike B'de düştü.
Geliyor, tut.
Offline
Dikkat dağıttı, dikkat dağıttı.
Yo yalan.
Bayside ben de, siz rahat takılın.
Helal. Müdahale boş.
Müdekör atayım bekle.
Midde.
Adam burası değil mi?
Kaç kere?
Sen biraz...
İzle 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 izle. Oo.
O ne lan?
Ay. Ya çıksana öyle.
Buydu.
Ne?
Takım ha.
Bir tane daha var.
Relax.
Üstünde.
Allah'a emanet, ben kaçar.
Nice shot.
Gel bibiş sen de gel. Nerede kaldırdı ki? O bitti.
Geçmiş olsun, hasta mısın?
Aa, içim yağlar eridi.
Ha?
Rahat rahat tokatlamaca.
Ben A F K bırakayım ya. Oynayın. Vallahi oynayın siz ya.
O nerede biliyor musun? İzle şimdi.
Evet,
Ben bir şey amına koyayım.
Oğlum.
Aldı B'ye koşuyor. Sen de.
Çok kötü oynuyorum amına koyayım ya.
O P bu çocuk.
Çok kötüyüm.
Attım.
Heaven çıktı, Heaven çıktı, Heaven.
Jet arka seksen. Yaraladı galiba.
Ne yapıyorsun sen?
Helal olsun.
Semih aldı round'u ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kırayım be.
Omun seksen.
Eyvah.
Spike yerleştirildi.
Ay. Hırrime. Hırrime.
Ben dedim oğlum Semih yeni aldı diye.
Eline sağlık. Bot bu ya karşı.
O P'm var. Sağında O P var. Sağında O P var.
Spike yerleştirildi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Uy, helal.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Hat-trick.
Silah.
Bait attım bait.
Kanka pozisyonumu görerek atıyor ama smoke.
Düşman kaldı.
Bir de üç bacı atıyor kanka. İkisi de burada. O da burada.
Sana bir... Helal. Nice.
Spike A'da düştü.
İkisi de orada mı?
Yakın. Evet.
Yaptım tuşu düzelt. Yok o değiliz ya. O değil yani daha doğrusu.
Gittim mi sandınız?
Hmm, sesi kapalı.
Evet, bunu hak etti.
Yeter.
Ya nasıl gitmiyor mermi kafaya ya? Cypher da orada.
Ay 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 ay. Duvar arkası vuruyor bak amını siktiğim.
Hmm.
Face.
Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.
Yanlışlıkla yine vuruyordu bakalım.
Ben mısın?
Hayır.
Kaldırsan adamı. Silah var burada. O da öldü. Gidiyor.
Var.
Öldü. Öldü bunlar.
Nice.
Mış.
Helal, o da orada yukarıda, solda. Gördün sağda. Helal be oğlum sana.
Helal bana. Bomba ne?
Şunu ben
Helal. Nice.
Bir arkası var.
Aynen öyle.
Reyna yedi.
Adam site'da site'da.
Ee, site galiba. Sol amına koyayım. Helal.
Ellerinize sağlık.
Helal.
Bir daha, bir daha.
sekiz vurmuşum. Sen on vurmuşsun. Çakal. Ananı
Bak bir de Deadlock'un vuruşuna bak.
Deadlock kaşar.
At T P kör edeceğim.
Burada burada. Bir double door içi. Sağda. Sağ köşe. Helal.